Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda yeni bir yayınımda sizlerle birlikteyim. Bildiğiniz gibi bir önceki videom Tokat Turhal'dı. Şimdi videomun ikinci bölümünü çekiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizden tek bir ricam var. Videomu izlediğiniz zaman beğenide bulunmanız. Başka da bir dilekte bulunmuyorum. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar burada da bir inek daha var. Şöyle alalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Çok şükür.
Ne istiyoruz bu ineğe?
Buna 20 lira dedim.
Buzağısı dişi erkek.
Dişi buzağılı.
Dişi buzağılı 20 lira. Kaçıncı doğumu?
Dördüncü doğum falan ortalama.
Kendi malım mı yoksa alım?
Kendim değil, aldım.
Aldın satıyor.
Aldım, satıyorum.
Hayırlısı diyelim abi.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Zarar ediyor. Yok abi.
Lan!
Ya baba, baba zarar ediyor ya, zararına mal verilir mi ya 20 lira mal.
La versene lan! La versene! La tut elimi, tut tut!
Baba zarar ediyor ya.
Lan neyin adamı?
Zarar.
Lan 300!
Allah Allah.
La bu mal bir daha satılacak.
Baba zarar ediyor.
Yok!
Abi zarar olmaz, zarar ya.
Recep. Recep.
La ne zarar, tut ola!
Yok yok.
Recep sana dedim ya.
La benim hiç kalktım yok.
Sana vallahi sana dedim ya. Vallahi sana dedim ya, ben zarar ediyorum.
Abi yok.
Bak abi.
Çeksin, önemli değil de.
Sağ ol, Allah razı olsun. Tanıyorsun.
Çekerek bak Yozgatlıyım.
Allah razı olsun abi.
İşi doğru yaparım, ister
La benim malını topuklamadım.
Abi bak.
Bir saniye ya, bir saniye. Deminden beri dinliyorum, hiçbir şey yok. Dur bir dakika ya.
Dur adam bir şey desin, dur.
Oradan bir 100 lira, 100 lira aç.
100 liralık adam mıyım ben onun yanında?
Tamam lan 100 lira açayım da daha.
Ben onun yanında 100 liralık adam mıyım?
Abi zarar ediyorum ya, zarar ya.
Sana bana bak. Beni bir dinlemiyor ki. Senin 300 lira yedi.
La 100 liralık adam mıyım?
Ya abi vallahi zarar
Recep.
La 300 lira yedik, masada yedik ya.
ediyorum ya, vallahi diyorum ya. Ya gidelim 500 lira yiyin, o sorun değil abi, 1000 lira yiyin ya.
Tamam Recep, tamam salla salla. Tamam. La 20 salla sen.
Ya 1000 lira yiyin ama zarar tek gidelim 1000 lira yiyin.
Sen beni tut hala, sen beni tut hala. O desin dursun.
Yok.
Beni tut diyorum sen, beni bir tut.
Tamam.
Tamam Recep, beni bir tut.
Hayırlı tamam, adam hayırlaştı.
Tamam.
Tamam
Tamam bitti, tamam 20 bırak tamam.
La 20 dur bir.
Tamam.
Bitti baba.
La dur beni.
Açmayın.
Birader tamam.
Tamam.
Baba Recep bit.
Bir dakika ya, bir dakika.
Kameralar
Bana bak.
Kardeş hayırlaş.
kaldır lan. Adam zarar ediyor.
Adam
Neyle diyorsun?
Adam hayırlaştı lan Recep.
Vallahi zarar et.
Arkada hayırlaştı. Tamam bitti.
La
Yok.
Lan adam bitti.
Kardeş ya hayırlaş.
Adam hayırlaştı.
bana verirsen
Adamlar hayır.
Benim değil.
şerefsiz. La 100 lira açacağım.
Vallahi benim değil. İnek benim Hayırlaş.
Tamam hayırlaş bitti.
Hayırlaş.
La 100 açacağım.
Recep bak yok.
Vallahi açacağım.
Vallahi açma, zarar ediyorum ya.
Lan sen al sen, lan sen
Yayma,
Allah Allah.
al.
Ha gel gidelim.
suyu yaymadan ayran çıkmaz.
Gel gidelim 500 lira ya.
Sen nerede olacak?
La 100 açacağım.
Ya
Hayır tamam bitti tamam.
La dur, açacak o.
bak Recep gidelim 500 lira yiyelim ama 100 lira açma.
Tamam 100 liralık adam mı?
Açma. Bak başka zaman ye.
La 100 lira yayın için aç.
Yok. Hayırlı olsun.
Hangisine bak?
La açsana ya.
Yok baba gidelim 500 yiyelim ama
La ver 100.
Açacak o, inadım inat, ben de almayayım ama.
Televizyon çekip bağır. Ulan hasta 100 lira ne oldu?
Ben 100 liralık adam mıyım?
Hasta 100 Lan benim değil tamam.
100 liralık adam mıyım? Hayırlı hayırlı hayırlı.
Reklam reklam.
Reklam yapıyor tamam.
La hayırlı olsun.
Hani bu kadar. Şöyle çekelim.
Recep hangisi? Hangisi şu mu? Şunu. Kaça bitti bu ya?
20.
20 bin liraya bitti.
Bitti.
Aynı ineği Recep kardeşim yeniden satıyor.
Aldım işte daha size yapıyorum.
Ne ya bu götürmeden.
Abi bak ben bu ineği 25'ten aşağı normalde vermem.
Bak şimdi.
Ben satarım.
Ne diyorsun şimdi?
1000 lira.
Recep sat ister satacağım tabii.
Malın 3 lira.
Aha benim elimden ekmek demin de verdi. Ha demin de verdi.
Ya şu valla.
Alsan satamam.
Sen ne dedin ya?
Ne istedin ki lan?
1000 lira verdi.
Sen ne verdin abi?
La 300 kağıtlık adam.
500 kağıt iki tarafa da lan 500 kağıt. Bırak adam şey 500 kağıt.
500.
500 500.
Da abi.
500 kağıt.
Sevildiğin gibi, sevildiğin gibi. 500.
500 vermesin bir göreyim diyor. Bir daha selam veriyorum.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Ben 100 kağıtlık.
Para almadan da verir de.
Ha, hiç para vermeden abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O da sana şuraya git verirsem şerefsiz.
500.
600 lira.
La bırak La 500.
1 milyon vermem. Yok vallahi ver inattırım.
Oraya 100 lira koydum.
Recep 500 500 500.
Demin beni vuruyordun 500 lira.
Vermem.
500 lira.
Vallahi vermem.
Aldı adamla yine pazarlık.
Ha 500.
İnat la paramla şey ister 600 lira o da sana. Şuraya git verirsem namerdim.
Vermez vallahi vermez.
İnattırım. O da sana.
Kime lan? Ben sana şimdi sen geleceğim ben.
Geçen de aldım bak yine şurada al dedim sana. 2000 lira kazandım.
Alacağım tabii. Ben de sana al diyorum işte.
500.
500'e verme.
500 iki tarafa da.
Recep.
600 lira.
100 kağıdını al.
Recep 500'e ver. Hatırım için.
500.
La bu adamı kırmayayım hayırlı olsun aldın mı?
Aldım.
Çek.
Hayırlı olsun.
Neye çekeceğim burada duruyor?
Kalite altı.
<laughs> 20 bine aldı, 20.500'e sattı.
Kalite bizim işimiz.
500 lira kar. Bunun buzağısı dişi mi erkek mi?
Abi burada buzağısı.
Dişi dişi.
Dişi. Tamam. Arkadaşlar burada da erkek danalar var. Sahibi de yanımızda. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız?
İyiyiz abi, Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah. Sizler iyi olduğunuzu ben de iyi oluyorum abim ya.
Eyvallah abi.
Bunlar yerli.
Yerli melez abi.
Yerli melez. Kaç aylıklar ya da yaşındalar mı?
Yaşındalar abi bunlar.
Evet. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara ne istiyoruz? Bunlara tanesine 8,5-9 öyle istiyoruz abi.
Soran var mı?
Var abi, müşterimiz var.
Piyasa nasıl?
İyi, piyasamız da iyi Allah'a şükür. Para da kazanıyoruz. 25 mal getirdiydik.
Yani o maşallah.
18 tanesini sattık. 6 tane malımız sattık yani.
Zaten Turhal Pazarı çok hareketli bir pazar yani böyle.
Güzel. Şöyle çevreden geleni çok. Malatya'sı, Sivas'ı, Kayseri'si, Yozgat'ı, Kırıkkale'si geliyor.
Aynen.
Buralardan gelen arkadaşlar da yani buradaki ticaret akışını hızlandırıyorlar bayağı bir yani. Yani güzel oluyor. Pazarı biraz canlı, hareketli. Para dönüyor yani.
Evet. Sultan Pazarı diye boşuna demiyorlar.
Evet abi. Sultan Pazarı.
Evet. Hayırlısı bunlar da biter inşallah.
Sağ ol abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Eyvallah abi, görüşürüz. Hayırlı günler.
Sağ ol. Arkadaşlar burada da bir tane Yerli kırma dana var diyelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın abi?
İyiyim, siz nasılsınız?
Elhamdülillah.
Allah Buna 7 lira diyorum hacı abi.
Ne istiyorsun buna?
Ha, 6,5'a bıraktım ben bunu.
6,5'a bırakacaksın. Hayırlısı.
Eyvallah.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Eyvallah, sağ olasın.
Selamun aleyküm.
Selam abi.
Nasılsın, iyisin?
Sağ ol abi, siz nasılsınız?
Elhamdülillah çok iyiyiz. Bir ineğim var, bir buzağısı var.
Evet abi, erkek buzağlı inek.
Erkek buzağlı inek. Kaç doğum yapmış? Biliyor musun?
Vallahi bunu buradan aldım abi, bilmiyorum.
Alıyorsun, satıyorsun.
Tamam, alıp satıyoruz. Evet.
Ne istiyorsun buna?
Buna 11 diyorum.
11.
Evet abi.
Hayırlısı, inşallah satarsın.
Amin abi, Allah razı olsun abi. Teşekkür ediyorum abi.
Eyvallah.
Size de kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.
Eyvallah. Arkadaşlar burada da inekler var. Sahibi de hemen şurada. Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız?
İyi abi.
Kaç ineğin var burada?
Burada 5 ineğimiz var abi.
Dur bakalım şöyle tanıtalım. Şuradan başlıyor mu?
Oradan başlayalım abi.
Gel. Göster.
Abi bunun şeyi danası dişi.
Evet.
30 kilo süte muayyer bu.
Evet.
Bu ineğimiz 25 lira.
Kaç doğum yapmış?
Üçüncü doğum.
Üçüncü doğum. Şu.
O da üçüncü doğum. Danası dişi.
Danası dişi.
20 kilo yakın sütü var bunun da.
Fiyat?
Bu da 23 lira.
23. Buraya gelelim.
Bu da aynı para. Bu da 23 lira. Danası dişi.
Dişi.
Evet.
Şu.
Danası erkek onun da. 15-16 kilo da onun sütü var.
Evet.
Düve inek daha ilkine.
Ne diyoruz ona fiyat?
21 dodo abi.
21 de o.
Evet.
Baştaki
O da dişi danalı.
dişi danalı şöyle çıkıyor.
İkinciye gebe.
İkinci YGB.
16 kilo sütü var bunun.
Şöyle. Buna fiyat ne demiştik?
20 lira da o abi.
20 lira da o.
Evet.
Nasıl piyasa?
Piyasa iyi abi gördüğün gibi. Alınıyor satılıyor.
Alınıyor, satılıyor.
Evet.
İnekler tek tek satılıyor.
İnekler satılıyor abi evet. Süt pahalı abi. Süt pahalı olunca, yem de pahalı olunca mal da pahalı oluyor. Maliyet de pahalı oluyor yani.
Evet, yani ineğe mi bakayım diyor, buzağısına mı bakayım diyor, satıyor insanlar.
Evet. Evet abi.
Yani hep duruyor inekler, hiç sattığın yok.
Sattığımız yok.
He.
Müşteri bekliyoruz işte.
İnşallah satar. O da kendi durumuna bakar.
Evet. Nasip.
Zor.
Yani adam mesela traktör taksisi var ödeyemiyor, bilmem ne taksisi var ödeyemiyor. Getiriyor ineğini satıyor köylü.
Bu mallar bir ahurun malı zaten abi. Bir adamın malı bu adam. Bu adam borca sıkışmış. Banka borcuna, kredi kooperatifine.
Evet.
Malları komple sattı. Biz de aldık. Adam ahura kilidini vurdu.
Yazık.
He. Artık yazık mı olur, şey mi olur?
Yazık o yani. Bir hayvancı,
Bir ahur malı bura abi komple.
bak bir hayvancı 100 kişiye ekmek kazandırıyor.
Evet.
Petrolcüsüne kazandırıyor, kasabına kazandırıyor, yemcisine kazandırıyor, ülkeye kazandırıyor. Yani birinin kilit vurması demek, ülkeye zarar uğratması demek.
Vallahi ben şimdi benim ahurum dolu mal.
Yanlış mıyım abi?
Şahsen bir torba yem alıp yediremedim daha hiç. Devamlı kepek yediriyor.
Evet.
Pahalı.
Yani
Pahalı.
Hayırlısı olsun diyelim abi.
Tabii hayırlısı olsun.
Kara gününde ak günü olacak inşallah.
Tabii tabii bir gün olur, bir ak günü görürüz.
Evet. Turhal'dan selamlar. Evet. Pazar devam ediyor. Şöyle çekeyim arkadaşlar. 21 bin liraya bitti. Kurbanlık dana.
21.500 Allah bereket versin.
21'e bitti.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Seni takip ediyorum. Çok da beğenerek izliyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ondan sonra hep böyle çekiyen her cismalı. Biraz daha dişi düvelere biraz daha önem verirsen erkekten o da güzel olacak.
Şimdi denk geldikçe çekiyorum. Mesela bugün bayağı çektim yani var. Olanı çekiyorum.
Evet. Mesela beğenilen Şarkışla pazarına biraz daha sık uğrayın. Kastamonu.
Evet bu Turhal'a 4-5 aydır gelmiyorum.
Turhalı da ihmal etmeyin.
İnşallah geliyorum birazdan, dur. Yani elimden geldiği kadar faydalı olmaya çalışıyorum. Beğendiğiniz için çok teşekkür ederim.
İnşallah beğenin. Hem de abone de olduk.
Allah razı olsun.
Abi. Çok güzel videolarım var.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.
Görüşürüz. Siz de dikkat edin.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Lan kaç tane mal aldık? Vicdansızlık yapma ya.
Aldım da vicdansız.
Aytekin abi gelmiş şurada Aytekin abi.
Bak Ayhan abi.
13.500.
Yok abi.
Öbür dana 20. Abi 21 lira dedi, bir şey demedim.
Yok abi.
13.500.
Ya o dana 21, o bana kızdı da o dana 21 liraya verdi.
Ulan sen de erkek gel benim gibi.
Biz o danayı o kapıdan içeri 21'e değil 21,5'a da satardık.
Kardeş bak. Tamam.
O bana kızdı da aldı.
Ama bir şey dedim mi?
Ha şu işe de geldi mi Hamza abinin hatırına verdim ben.
Tut lan. Tut lan kardeş tut.
13.500.
Yok abi yok.
Bak hele.
La bir dur la.
Yok yok. Kardeş.
Ayhan abi dur bir la.
Yok abi ben kurbanlık atarım içeriye.
Ayhan abi yapma ya.
La bu dana kaç kilo?
Ya vatandaş
160 kilo.
14'e bana la.
almış şey.
160, 100.
14'e bana.
14'te kim veriyor ki sana alıyor?
Ya git 14'te kim alıyor ya?
Erkek gibi. Alma abi. Sen alma biz de satmıyor.
Ayhan abi bak.
Abi yaradana kurban.
Ben ne yaptım? Bir dakika.
Of.
21 lira dedin dananı aldın mı kardeş?
Abi biz onu o bana kızdı da o dana yiyeyim. Kaça?
Yok abi.
14. Yok abi.
Yok vallahi ben almıyorum.
Alma alma.
Ben almıyorum.
Almasın abi şey. Ramazan almasın. Ramazan aç.
Ben kendime aldım kendime.
Aç. Ya yok. Ya yok.
Kendime aldım.
14'e veremem. Danayı veremem boşuna çek. Ya Ramazan boşuna.
Ya bırak ya.
Yok.
Nasıl oldu bu iş ya?
Ben de anlamadım ki nasıl oldu dayı oldu işte. Aa, çekip çekip.
Tamam bu da pahalı dedi olsun.
<laughs> Aldı gitti.
Tamam kırmadı seni.
Ayhan abi 14'e.
Ramazan aldı gitti.
Allah sana hayırlı olsun.
Al da gel odana Ramazan.
14'e gitti.
Odana getir getir.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
750'ye oluyor mu kardeş?
Ya dur el sen daha babana Olmaz abi olmaz.
250 bırak.
Suyu ben sana başlamışım.
250 bırakıyorum.
Abi olmaz.
Komiser 14 kardeş.
14 lira tamam ya. Abi olmaz.
14 250 orada kaldıracaksın.
Olmaz. Yok abi.
Kaldırmayın 14.
Lan yok abi.
Yok yok.
Olmaz abi ya. Olmuyor.
Niye olmuyor? Niye olmuyor?
Abi.
Niye ol? La kardeş ben de bunu ondan sonra yol parası vereceğim, götüreceğim ta bilmem nereye ya.
Abi sana.
Elime gözümü 250 kağıt kaldırsın.
Abi ne yapayım şimdi? Yem parasından vereyim ben yani.
Alan satandan mı var?
Malı satayım samanı da vereyim.
Yok canım 2 milyon saman niye versin?
He, samanı da vereyim ya. Abi olmaz yok.
750 kağıt hadi. Tamam ya 14 lira ya.
Olmaz abi ya.
Ne kaldı?
Abi 14.750 lira ikisi o ya.
Komiser. Yüzbaşı bir şey diyor. Bozuk olsa
Abi bozar hayvanlar. Bunlar kurbanlıklar ya.
Kaça ikisi?
İkisi 14.750 lira.
Evet. Arkadaşlar pazarın içindeydim. Kamyonun içine girmiş Aytekin abi, Aytekin abi diye bağırıyor. Geldim. Çekeyim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi Allah'a şükür abi. Sen nasılsın?
Vallahi. Şöyle. Bir yandan da şey tutuyorum. Kaç tane aldın böyle ya?
Abi 15-16 tane dana aldık.
Maşallah. Dana aldın.
Evet.
Şunlar. Kaça topladın ortalama?
Ortalama 12'şer buçuk 13'e geldi abi aşağı yukarı. Aytekin abi ya. Mal biraz pahalandı. Eskisi gibi değil. Yem pahalandı abi.
Tabii canım.
Et fiyatları yükseldi biliyor musun?
Hani öyle olunca her şey
Ben Sivas Şarkışla Hayvan Pazarı'ndan esnaflarından İsa.
biliyorum canım.
Aytekin abi.
Şarkışla'ya da bir cumartesi günü geleyim dedim ama Ramazan'ın ilk günü ya.
Gel abi bekleriz. Ya sıkıntı olmaz abi, bizim Şarkışla pazarımız biliyorum her zaman.
Ya şimdi ben yola geleceğim için yani nasıl oluyor?
Aynen aynen abi.
Ankara'dan Kayseri'ye geliyorum. Aktarıyorum, Kayseri'den Şarkışla'ya geçiyorum.
Sıkıcı olur. <laughs> Ramazanlıkta biraz daha.
Sıkıntı oluyor. E bir de orada çekeceksin, döneceksin. İlk günü bir de Ramazan'ın yani oruç kafamıza vurur.
Aynen aynen. Aynen abi. Millet bir de stres.
Birazcık vücut randımana ulaştı mı gelirim Şarkışla'ya.
İnşallah abi inşallah.
Hayırlı olsun. Tüyüğü bereketini görsün.
Sağ ol abi, işin rast gelsin Aytekin abi.
Kazasız belasız yolculuklar.
Amin cümlemize inşallah abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol abi.
Geliyor mallar tekrar tekrar. Evet. Şarkışla'ya gidecekler. Şöyle de pazarı bir daha genelini alayım arkadaşlar. Yağmur yağmasına rağmen pazar full. Evet, tam ayrılıyordum. Yakışıklı genç geldi. Onu da çekmeden gidersem ayıp olur.
Abi Hikmetoğulları Hakan Kitiş.
Neydi? Hikmetoğlu. Evet.
Sivas Şarkışla'dan geldim. Tokat Turhal Pazarı'na. Şu an bizim pazarımıza kıyaslıyorum. Fiyat illaki biraz farkları var. Bu şu anki bu artış Türkiye genelindeki yem maliyetleri, et yükselişi olmasından dolayı biraz ham dananın fiyatının yüksekliğini gösteriyor.
Evet.
İnşallah sonumuz hayır olur. Bu gidişat gidişat değil.
Katılıyorum. Yine güzel malları seçmişsin. İnşallah hayırlısıyla müşterilerine satarsın.
İnşallah. Temennimiz o zaten. Kaliteyi müşterilerimize ulaştırmaya çalışıyoruz.
Eyvallah.
Elimizden geldiği kadar.
Tamam abim, Allah'a emanet, görüşürüz.
Allah razı olsun. Hayırlı yayınlarınız olsun.
Eyvallah.
Pazara girelim şimdi. Arkadaşlar buradan da kısa bir duyuruda bulunayım. Instagram hesabım ve Facebook hesaplarım açık. Buradan beni de takip edebilirsiniz. Özellikle bu hesaplarımda bana satmak isteyen, mallarını satmak isteyen arkadaşlar paylaşımlarını gönderiyor. Buradan takip edip istediğiniz özellik ve kalitede mal alabilirsiniz. Herkesi sayfama davet ediyorum. Şimdiden teşekkür ederim.
Alırsan almazsa bana.
Abi Allah bereket versin.
6'ya.
Yok veremem.
Şunlara pazarlık var.
Sen mi düzgün gel.
Elimden tutan ekmek yiyecek bunu alan katı.
Yok çalan verirse vereyim. Düzgün gel. Ya Müslüman malı ortak düzgün gel abi.
Yumruk kadar dana ya bunu.
Sen ne dedin ki 7,5?
7,5 lira dedim.
Peki 7 lira olur de abi.
7 lira.
De 7 lira.
Çıkamaz ya bunun içinden ya.
Neyi çıkarmıyor?
Ne ki abi ya.
Cins dana abi, koca anası var ya.
Evet.
Sen maldan iyi biliyorsun ya malı.
Abi iyi biliyorsun da abi işte.
İyi biliyorsun ya. Murat sen 6'ya alayım desene ya.
Murat abi.
6'ya tamam, ben 6'ya alıyorum kardeş.
Alıyorum.
Murat abi 6,5 alıyorum diye de yapak.
Yok.
İş iş gibi yapak bize.
Yok abi.
Şimdi bir şey bize konuşacak bir laf düşsün.
Yok.
Konuşacak bir laf düşsün. O da 7 desin. Öyle değil mi? Aranızı bulak.
7 dedi zaten, 7 de.
Aranızı bulak.
7 lira olur, alır gider ya. Alır gider.
Aranızı bulak.
7 dedi de.
Murat abi yanlış gel.
Tut da madem öyle oraya 100 lira.
6,5 Hangisi lira 6,5 lira
100 lira daha da yok.
6,5'a da alsana.
daha şey etmeyin bari.
Veremem.
La adam 6,5'a da vermem diyor kardeş daha. Güle güle sat kardeş.
Sağ ol abi. Ya Murat abi bunlar nasıl koca diyor bana.
Aynen güle güle sat. Dayı da şalvar satıyor. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar inekler. Bunlar büyük bir ihtimalle kesime gidecek. Bu iş sonunda bitecek ama. Bitmese de büyükler yapacak. Küçük köylü bitecek. Bunları da gördüm. Çekmezsem olmaz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selam abi. Nasılsınız?
Teşekkürler abi.
Toplamışlar. Kaça bitti bunlar böyle ya?
Vallahi pazarlığımız var işte, çocuğa soruyor. İçinden çıkamıyor. Herhalde yüksek fiyat almış herhalde.
Zaten o birine sormadan yapmıyor. Recep abi ne diyorsun?
Daha bilmiyorum işte, oğlanı bekliyorum. Onlar aldılar da ne isteyecek ne öğrenecek bilmiyorum. Bizim Ramazan'la o aldı. Vallahi ben düğü almıyorum. Sen düğü aldın mı? Ben bir tane aldım. Geri elimden aldılar, böyle kaldım.
Bekleyelim bakalım ne diyecek.
16 çok.
Tamam kaç alacaksın ya, ben istiyorum sen.
Kaç alacaksın?
Sen bir fiyat ver abi ya.
Alamam öyle ya.
Kaç alın?
14 lira diyeceksin ikisine.
14 alacak.
Abi canım alıyor.
14 alacak.
Şeref ağam olur mu ya öyle fiyat var ya.
Bu 16 çok. Onu ben de ona da diyorum.
Senin dediğin de olmaz abi.
Ama sen 14 al. 14 alayım de.
14 diyeceksin ha bunlara.
Diyemez. Ya sen 14 al.
Diyemezsen olmaz.
16'sı çok. Ben sana da diyorum, ona da diyorum.
Yüksek. Yüksek yüksek. Ne var şu buzağı da ya kaç ay?
Bu da alamıyor o şimdi.
He.
Kapıdan yetiştirmedi lazım.
Yok yok malın Vallahi almam.
Sen 14 alayım de 16'sı yanlış.
Aa, Kastamonu'dan bir araba geliyor. Amasya'dan bir araba aldım. Bu fiyatlara hiç mal almadım.
Doğru. Vallahi biz de 3 kişiyle geldik. Bunların aldıkları bu, başka bir şey yok. Aha gidiyor.
Doğru olabilir. Ne diyorsunuz aranızda ne kaldı? Ne kaldı aranızda ya? Bir şey yok ki aramızda da.
Çok şey kaldı arada. <laughs>
Ya desene ne istiyorsun hemşerim sen?
Sen 14, bu 16 diyor, bu 14 de diyor. Ben de diyorum ki 16 senin çok, 14 alayım de de yapayım diyor. Hiç beni
15 iki taraflı yapsak kurtarabiliyor musunuz?
Düvelere çifti 16 diyor ama öteki 14 diyor.
17 lira arkadaş.
17.
Yapamam, yapamam.
Kardeşim.
Oradan 200 lira kaldıramam.
Yok yok yapamam.
Fazla geliyor ya.
Yok. Onur yapamam, yapamam.
Ben bunu kilo isteyeceğim alacağım.
Yapamam, yapamam. Yok yok.
He.
17,5 olmaz. 17.
17,5.
Sebahattin olmaz.
Kardeş. He. Kardeş hadi.
17,5.
Ne olacak?
Kardeş 17 lira oğlum.
Ya o vermiyor, ben veriyorum.
Baba 17 lira kardeşim.
17,5.
Bana arkadaş 17 lira.
17,5.
La dayı mal sahibi vermiyor.
17,5.
Sen bir sırtının üstüne vur.
Nasıl?
Mal sahibi
17,5.
Yok vermeyebilir canım.
vermiyor zaten. Sen bir hayırlı olsun de.
Kardeş malının
17,5.
Sen bir hayırlı
hayrını görsün. Ben
17,5.
olsun de öyle vermesin.
kurbandan alacağım. Yok.
Osman dayı 17,5.
Yok kardeşim 17 lira. Ama baba
Sen bir hayırlı olsun de yine vermesin.
17,5.
Yapamam, yapamam.
17 lira.
17,5.
17 lira.
17 yapamam.
Yok o zaman
Dayı sen bir hayırlı olsun de.
O zaman şimdi he olmasın.
Onur.
Hayırlı olsun de o
Onur.
Ama yok
Bak bak
vermesin ya.
kardeş ya şimdi olursa.
Onur. Bak bak. Seçme danı yalıyor.
Baba seçmeye sıra ücret bana ben bir tane.
Ya seçme ya lan beğendim.
Şu danaya pazarlık var.
Bir tane ya 17,5 daha bir şey.
Bir tane yalıyor.
17,5.
Baba 17 baba 17
Dayı bir sırtının üstüne vur o
17,5.
lira ben 17 lira.
vermesin lan.
Dayımın
17,5.
He.
almaya konuyor. Hiç uğraşma.
Al arkadaş ne var alacağım ya
Abi dayımın almaya konuyor.
Ya
Uğraşma.
alacağım arkadaş ya.
sen bir dur ha. Sen 17,5 hayırlı olsun de o
Onur.
Al.
vermesin dayı lan.
Osman da hayırlı olsun de.
Alamıyor arkadaşlar. O neyse.
Canın sağ olsun abi.
17 lira alacak arkadaş.
Yok yok.
17 lira hayır gördük alacak.
Bir dakika biz olsun abi bize.
He.
O bizde olsun abi.
Haydi gördü arkadaşlar.
Abi bizde olsun, yok yok.
200 lira bu adama bir yol parası kaldıramıyor.
Alıcı arkadaş ya bunu.
Abi ben hesabını yapayım abi, olmuyor bak.
Ya alıcı ya arkadaş ya.
17,5.
Ula baba yok.
Arkadaş bir kelime konuş.
Abi sen tut hele tut elimi sana 200 lira kaldırıyor daha bir şey deme he.
17.300. İyi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Şu muydu?
Şu.
17.000?
300.
17.300 kurbanlık. Hayırlı olsun abi tekrar.
Sağ ol kardeş. Sağ ol. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Onur sen nereden geldin lan?
Sen şunları bir konuştur gel bakalım.
Hadi bakalım seni yine yakaladım.
Ben biliyorum da onu.
Hadi bakalım. Selamun aleyküm.
Dur lan.
Aleykümselam müdürüm, hoş geldiniz.
Bak bak ha.
Pazarlık mı var?
Hoş geldin. Pazarlıkta ha buna yapacağı ya anlaşamıyor ha bunu.
Abi.
Dur bakayım şöyle.
Şöyle dur.
Ha bak yavruya bak bir yavruya bak yavruya.
Erkek.
Sana
Erkek erkek.
Ne istiyor?
Erkek gibi 25 diyorum bu da az veriyor.
21 Allah dedik, vermiyor abi.
Olur mu? Olmaz işte o.
Arada uçurum var.
Dağ var dağ. Karlı dağlar.
Abi 23 değil 23.
Diyemem de olmaz da olmaz da olmaz.
Kaç olacak abi?
Olmaz. He?
Kaç olacak?
Öyle motor gibi iner. Yok veremem. Veremem.
Arada çok fark var. Olmaz o ya.
Arada dağ var dağ.
Yani şimdi biri girsin araya.
Olmaz olmaz değil mi?
Abim güle güle hayrını gördü.
Sağ ol baba sağ ol. Teşekkür ederim.
Dayım görüşürüz. Var mı isteyen kardeşim?
O da öyle. Başka malın var mı? Sadece bu mu var?
Aha bizim dünürleri Osman Ağa'nınkiler ya bunlar.
Hangileri?
Aha gel aha.
Gel göster.
Aha bunlar. Lan Mamış.
Aha.
Çek şunları çek.
Merhaba Aytekin abi.
Ay çek.
Merhaba abim, nasılsın?
Bak nasıl tanıdılar seni. <laughs>
Aytekin abi.
Tanımazlar mı ya? Onlar hep kankiyiz ya.
Ya ben biliyorum.
Bekir abi yine bulmuşum.
Çağırdım de çağırdım çektireyim diye.
He, iyi etmişim.
Ne var bugün?
Ya ben Aytekin'e
Aytekin abi vallahi bayağı bir mal getirdik, sattık çok şükür.
Şimdi bunlar mı var?
Bu 7-8 malımız kaldı işte.
kalmadı kalmadı.
35 mal getirmiştik çok şükür.
He. Bunlara ne diyoruz?
Abi onlara 33 bin lira diyor. 3 tane.
3 tane
Evet aynen. Simental danalar.
danalar.
Pazarımız hesaplı Aytekin abi. Pazarımız hesaplı.
Bedava bedava.
Yani.
Sultan Pazarı diyorum ben buraya. Zaten herkes öyle biliyor.
Aynen.
Yani buraya gelen almadan dönmüyor.
Aynen abi, çok hayvan, güzel hayvanlar var yani. Parası da bayağı uygun.
Uygun.
Diğer pazarlara göre uygun yani burası.
Evet.
He?
Hayırlısı diyelim.
Sağ ol, sağ ol Aytekin abi.
Bunları da satarsın inşallah.
İnşallah satarız abi inşallah.
Aha.
Hayırlısı.
Kaç aylıktı bunlar?
Hayırlı işler.
Aytekin abi onlar 13'er aylık.
13 aylık. Besilik.
Evet, beslenecek inşallah. Besledik.
İnşallah. Hadi hayırlısı, görüşürüz.
Sağ ol, sağ ol. Görüşürüz Aytekin abi. Allah razı olsun.
Arkadaşlar pazarda Ömer yedirir. Selamun aleyküm kardeşim.
Aleykümselam abi, hoş geldin. Nasılsın? Nasılsın, iyisin?
Vallahi Allah şükür. Yağmur çamur demeden çekimlere devam.
İyi ettin abi, hoş geldin şehrimize.
Gece 5'te geldim ben. O yüzden de aramadım yani.
Arayaydın getirdim seni buraya.
Allah razı olsun ya.
Yürütmeyi sen oradan buraya. Nasılsın, iyisin?
İyiyiz. Var mı bugün mal getirdin mi? Bakıyor mu?
Getirdim abi, bu düveleri getirdim.
Ha, bunları getirdin. Evet, gayet güzel.
6 taneydi, ikisini sattım. İşte bu 4'ü kaldı. Bunlara da 18,5 veriyorlar iki tanesine. Şu simenterle şu baştakine.
Ha, onlar birazcık daha şey.
Aynen. Ben de şey yapmadım, vermedim.
Hayırlısı.
Hayırlısı abim.
Görüşürüz, kendine dikkat et. Allah'a emanet. Eyvallah.
Neden ara görüşelim.
Tamam.
Allah'a emanet ol.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar Turhal Canlı Hayvan Pazarı'nda videomun ikinci bölümünü de tamamladım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.